Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta şimdi e, şey yapacak. Şimdi şuraları artık bakın hani şura var ya buzdolabı. İşte onun arkasına, onun arkasına ne yapacağız biliyor musunuz? Hani böyle et falan filan oluyor ya, işte oraya yapacağız. O yüzden gereken eşyalar buradan alacağız. Buzlar falan filan işte. Ne bileyim sandık şunu alalım. Onlar yemekler falan filan. İşte onlara e, alacağız. Nerede lan onlar? Yemekler. Ama pişmemiş yok mu ya? E yok o zaman. E o zaman böyle alacağız. Hop. Şimdi. Ve şu nasıl? Şurada. Dur ben bakayım. Bu arada kayıt aslında çalışıyor ya arkada. Lan bunu yeme. Maalesef bunu böyle yapacağız. Yani. Ya maalesef. Lan ben ne yaptım? Ya ne yaptım ben ya? Şunu şuraya. Money, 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 money. Şimdi ben seni buluyorum. Hop hop ve hop hop. Hop hop hop. Tamam. Ama dur. Şuraya şöyle bir bir şey uyuyalım. Ama ya eriyecek ki. Bak. Eriyecek ki. Bunlar erimeyecekti.
Hop. Şarjı bas. Of, çok açım ya. Kahvaltı yapmadım. Annemler sabahın köründe gittiler. Köründe değildi, sabah gitti annem zaten. Dışarı çıktı. Hop. Hop hop hop. Burada var ya. Çok iyi bir yer olabilir. Aa, kayıyoruz. Biraz buralardan, biraz buralardan. Oy. Hop. Tamam, kayıyoruz resmen. Şuraya dolaplarımızı yerleştiriyoruz. Hop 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 hop. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi şöyle yaptık ha. Böyle. Vay ya. Ne güzel oldu. Tamam. Şimdi dur bak. Kayıt çalışıyor mu lan orada? Ha, tamam çalışıyor. Bak. Ya. Uf. Uf. Şimdi salonu artık yapacağız. Artık yapma zamanı geldi. Geldi. Oo. Bu arada arkada abi oluyor. Telefonlar. Buluyor. Bu kadar fazla. Halı ağacı eklememiz gerek. Hop hop buraya. Öyle halı ekleyelim. Ya bir git ya. Şöyle koyalım işte, olur ne olacak. Buralara gelmiyor maalesef. O yüzden e, bunu kaçıyoruz. Hop bu.
Hop. Şöyle ekledim. Şöyle. Tamam, böyle. Böyle. Bunların ne anlamı geldiğini biliyorsunuzdur inşallah. Ee, şimdi tabii ki sizinle dalga geçmiyorum. Yani şunu alalım. Şöyle bunu alalım. Bundan alalım. Hop hop. Şöyle şöyle şöyle. Kapatalım. Ya bunu yani bir televizyon gibi hayal edin yani. Hop hop. Koyduklarımız. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Dur. Nasıl? Dur. Böyle değil ya. Böyle değil. Minecraft ama ya ters koymamız gerekti. Ama koyamıyorum diye.